Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir sürenin ardından tekrardan yeni bir video ile karşınızdayım. Yavaştan yeni bir setup dizmeye başladım ve yeni içeriklerle karşınızda olacağım. Bu sebepten D J I Osmo Pocket üç ve şu anda incelemesini çekeceğimiz D J I Mic iki mikrofonla beraberiz. Şu anda sesimi daha önceden satın almış olduğum Boya B Y M bir mikrofondan alıyorsunuz. Videonun sonlarına doğru hem Boya B Y M bir, hem D J I Mic iki hem de D J I Osmo Pocket üçün üzerinde bulunan dahili mikrofonla bir kıyaslama da yapacağız. Bununla beraber gerek var mı? Ne durumlarda ihtiyaç duyarız? Veya bu kadar para vermeden Boya B Y M bir ile de kaliteli videolar çekebilir miyiz? Bunları göreceksiniz. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden kutuyu açmayla başlayalım. Ben beyaz rengini satın aldım. Siyah, e, rengi çok fazla talep gördüğü içindir sanıyorum ki. E, stok problemi var. Hiçbir şekilde stok bulamadım. Bu sebepten beyazını aldım. Üzerinde Apple'a benzer yeşil bir bant var. Bantı çekerek açabiliyoruz. İçinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Ve bir çantayla beraber geliyor. Çantanın dış yüzeyi gayet güzel kaliteye sahip. Açtığımız takdirde üst tarafta mikrofonumuz bizi karşılıyor. Gördüğünüz üzere. Dış materyali gayet güzel. Ee, arkasında mıknatıslı bir tutucu var. Bu sayede illa klipsle değil de bu şekilde kıyafetinizi araya alarak yapıştırmasını sağlayabiliyorsunuz. Diğer incelemelerde de gördüğüm üzere mıknatıs gayet, e, kuvvetli bir çekime sahip ve ayırmak birazcık zor. Bu sebepten herhangi bir düşme problemi yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yine aynı şekilde bir poşet içerisinde dead cat çıkıyor. Mikrofonun üstünde bulunan üç buçuk milimetre jack girişine takabiliyorsunuz. Bu sayede bu arada harici mikrofonlar da takabiliyorsunuz buna. Yani sadece elinizde kablolu olan bir mikrofonu kablosuz hale de bu şekilde getirebiliyorsunuz. Bir de çantanın altında buna ek olarak bir Type-C'den U S B'ye dönüştüren bir kablo çıkıyor. Bu sayede verilerinizi bilgisayarınıza veya başka cihazlarınıza aktarım yapabilirsiniz. Evet, mikrofona gelecek olursak sağ tarafında bir pair butonu var. Altında power butonu, sol tarafında şarj edebileceğiniz bir tip C girişi ve altında bir buton yer almakta. Bu buton şayet kameraya bağlı değilse kendisini sadece bir ses kayıt cihazı olarak da kullanmanıza olanak sağlıyor. Ve altında bazı cihazlarla uyumlu olarak çalıştırabileceğiniz bir, e, giriş söz konusu. Evet, mikrofon bu şekilde. İsterseniz D J I Osmo Pocket üç ile eşleştirmeden başlayalım.
Evet, D J I Osmo Pocket üçü görüyorsunuz. Mikrofonu aldım ve Power butonuna tıklıyorum. Uzun basmam gerekiyor sanırım. Evet. Bir titreşimle beraber yanındaki mavi ışık yanıp sönmeye başladı. Osmo Pocket üçün ekranını yukarıdan aşağı çekip ayarlar butonuna girdiğimiz zaman kablosuz mikrofon olarak bir menü karşımıza çıkıyor. Buradan T X bire tıklayıp yönergeleri takip edebiliriz. Herhangi bir şeye tıklamadım. Otomatik bağlantıyı sağladı. Şu anda şarj yüzdesini görebiliyoruz. Aynı zamanda dahili hafızasıyla ne kadar bir kayıt alacağımızı gösteriyor. on beş saatlik bir kayıt süresi varmış. Ayarlara girdiğimiz zaman L E D, titreşim gibi özellikleri buradan aç kapa yapabiliyoruz. Sesten videoya senkronizasyon diye bir şey varmış. Şu anda görebildiğiniz gibi mikrofon üzerindeki yaptığım sesler ekranın üzerinde bir ön izlemeyle karşımızda görünüyor.
Evet, an itibariyle sesimi D J I Mic ikiden alıyorsunuz. Kullanma kılavuzunu okuduğum kadarıyla yandaki power butonuna bir kez tıkladıktan sonra yanda yeşil led yanmaya başlıyor ve bu akıllı gürültü engelleme modunu aktif ediyormuş. Ve şu andaki sesimi, yani umuyorum ki güzel bir ses kalitesine sahiptir. D J I Mic iki yaka mikrofonuyla kaydediyorum. Dilerseniz mikrofonu kapatıp D J I Osmo Pocket üçün üzerinde yer alan dahili mikrofondaki sese bakalım.
Şu anda sesimi D J I Osmo Pocket üçün üzerindeki yer alan dahili mikrofondan alıyorsunuz. Aramda yaklaşık otuz kırk santimlik bir mesafe var. Çok bir mesafe yok. Uygun fiyatlı ve tam bir fiyat performans ürünü olan Boya B Y M birin ses kalitesine de bakalım.
Evet, şimdi de sesimi Boya B Y M bir mikrofondan alıyorsunuz. Arasında çok aman aman bir fark olduğunu şahsen düşünmüyorum. Sadece otuz iki bit kalitesindeki ses ve tamamen bu işe yatırım yapma hevesim beni bu mikrofonu almaya itti. Ee, aynı şekilde Boya B Y M bir kablolu bir mikrofon olduğu için ve kablosu yaklaşık altı metre olduğu için birilerinin kalbi kırık yine. Ee, altı metrelik bir kablosu olan bu mikrofonu taşımak birazcık dert olacak. Aynı şekilde vlog videolarını çekmeyi de düşünüyorum. Yurt dışı seyahatlerimi de çekmeyi düşünüyorum. Bu sebepten D J I Mic iki çok kolay olacaktır diye düşünüyorum. Evet, şu anda sesimi tekrardan D J I Mic iki mikrofonundan alıyorsunuz. Mikrofonu tak çıkart veya power'ını aç kapa çok basit bu arada. Sadece power butonuna iki saniye basmanız bile yeterli açmak için. Otomatik eşleşmesini yapıyor ve an itibariyle kaydımı D J I Mic ikiden alıyorsunuz. Şimdi de akıllı gürültü engelleyici özelliğini açtım. Zaten arasındaki farkı az çok anlamışsınızdır. Dış çekim belki yapabilirim. Yaparsam videonun sonuna doğru paylaşırım.
Ama iç çekim ve dış çekim arasında çok aman aman bir fark olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, gürültü engelleyici modu sadece Mic ikinin üzerine var. Adil bir karşılaştırma olmayacağını düşünüyorum. Ee, dediğim gibi yeni bir stüdyo kurma aşamasındayım. Yanında görmüş olduğunuz kapının ardında kurulum işlemlerini yavaştan yapıyorum. Çok daha kaliteli videolar gelecek. Bu işe yatırım yapmaya başladım ve gitgide kaliteyi artıracağıma emin olabilirsiniz. Yapay zeka, elektronik, güncel teknoloji haberleri, cihaz incelemeleri ve bunun gibi birçok içerikle karşınızda olacağım. Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.